İstanbul'da terör örgütü DAEŞ'e yönelik yapılan operasyonda yabancı uyruklu on üç şüpheli gözaltına alındı. Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri DAEŞ adına Suriye ve Irak'taki çatışma bölgelerinde faaliyette bulunan ve yasa dışı yollarla yurda giriş yapan çok sayıda yabancı uyruklu şüphelinin eylem arayışı içerisinde olduğu istihbarat üzerine çalışma başlattı. Söz konusu soruşturma kapsamında sekiz ilçede on altı adrese eş zamanlı operasyon düzenleyen ekipler yabancı uyruklu on üç örgüt üyesini yakaladı. Adreslerde yapılan aramalarda çok sayıda örgütsel doküman ve dijital malzeme ele geçirildi. Düzce'de terör örgütü DAEŞ'e yönelik operasyon düzenlendi. Düzce Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülen soruşturma kapsamında örgüt içerisinde savaşçı oldukları iddiasıyla yedi şüpheli hakkında gözaltı kararı verildi. Zanlıların adreslerine İl Emniyet Müdürlüğü ekiplerince şafak vakti eş zamanlı düzenlenen operasyonda Irak uyruklu yedi şüpheli gözaltına alındı. Emniyetteki işlemlerinin ardından sağlık kontrolünden geçirilen zanlılar adliyeye sevk edildi.